Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta boks oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ne haber Recep? İyiyim, sen ne haber ya? Gel bakalım. Ama bak kendi kendime konuştum. Neden anlamıyorum. Gel lan V S. Gel lan V S. Ana yanlış tarafı. Kendine de konuştum. Ne haber? Ya da gel kanka. Gel kanka. Gel kanka. Kanka gelsene. Kanka. He kanka. Kanka V S atacağız ya. Gel. Şöyle gidelim bakalım. Bakalım başlıyoruz. Uy, kaç? üç mü? Bu ne la? Hayırdır? Asıl bana bakın, on seviye. on altı, on dört, hız dört, eksi bir, duş. Selamun aleyküm baba. Selamun aleyküm. Ay. Gel lan buraya. Şimdi arkadaşım ne demek kaçıyorsun da bilmiyorum. Al bakayım. Lan ne oluyor? O ne? Hiçbir şey anlamadım. Enerji bitti. Ne oldu? Victory mi? Oğlum daha bitmedi. Nasıl bitmedi? Anne bilmiyorum ama. Seviye güçlendim. Gel. Gel birazcık yüksene. Aa kutu. Bakalım. Bakalım kutudan ne çıkacak bakalım. Açıyoruz. Ne çıktı? altı yüz para. En azından gel lan. Gel lan. Gel lan. Hı? Gel birazcık. Hadi bakalım gel lan kanka. İnternet neden böyle şey var anlamadım. Hayır hayır. Recep neredesin? Çocuğu kaybettik. Lan adamı çocuğu kaybettik. Ne yapıyorsun? Ya neredesin lan? İleri gel la. Kime gel la? Gel la. İki iki gelmiyor yiyorsa. Recep nerede? Recep nerede? Ne neredesin? Allah çocuğu kaybettik. Neredesin? Çocuk neredesin sen ya? He şurada ya. Sen neredesin? Sen burada bekliyorsun. Zafer neredesin? Geldim ha. Tam gel birazcık gelişek arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık gelişek. Biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar bu, burada ben güçlenemedim arkadaşlar. Benim spor şeyim bitmiş arkadaşlar. Birkaç kere kap kapışmam lazım. Ee, bir kere daha kapışmam lazımmış. Benim gelişmem için şu an. Hadi gelsene kanka.
Kanka. Alo, boksçuyuz biz. Boksçuyuz biz tam. Aa, güçlerimiz ama güçlüsün. Tamam ya, gel ya. Ama güçlü, güçlüyüm de nasıl ki? Ya bunu da kaptılar. Ben nasıl yapacağım? He, yapabiliyorum. Arkadaşlar yapabiliyormuşum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar gelişip hemen geliyor. Arkadaşlar gelişemedim, bug oluştu arkadaşlar. Şimdi geldik V S'ye. Bakalım nasıl gelişmiş. Üst seviye. Hmm. O kadar gelişmemiş yani. Bakalım, bana bak. on bir seviye oldum arkadaşlar burada. on altı ya. on dört abi bu ne ya? Selam. Arkadaşlar çıldırıyoruz. Zafer Baba çıldırıyor. Çıldırıyor Zafer Baba. Zafer Baba çıldırıyor. Zafer Baba çıldırıyor. Zafer Baba çıldırıyor. Zafer çıldırıyor. Arkadaşlar çıldırıyor Zafer Baba. Zafer Baba. Oğlum, iki dakikada nasıl gücüm bitti lan benim? Allah! Çocuğun gücü kaldı. Şeyi kaldı lan, enerjisi. Yandık la. Hı. Gel kanka. Ya. Hadi bırak uğraştırma bizi ya. Gel lan buraya. Hadi bakalım gel lan buraya. İşim bitti. Kanka duydun mu? Ne yapıyorsun? Oğlum yeter lan. Dönüyor başım. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor.
Çocuklar bisküvi koydum.
Arkadaşlar. Başım döndü ve bir geliştik. Bir victory. Arkadaşım neden bir kere yenecek? Yeniyor anlamadım. Hep, hep maçta böyle oluyor. Anlamadım ben hiçbir şey. Anlamıyorum ki ben hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey. Bakın puanlarımızı aldık ve güzel. Ama neden hep yeniliyor arkadaşım? Neredesin? Nerede lan bu? Neredesin? Bilmem neredesin. Hayır. Aa, kamera kafa! Kamera kafa ne haber? Ayım ya. Kamera kafa, kamera kafa, ne haber ma? Kamera kafa bak korkma. Skibidi tuvaletleri öldürdü mü oğlum? Kamera kafası. Skip kafa mı kafası? Skibidi tuvaletleri hepsini öldürüyor lan bu. Tuvalette arka, arkada şey yok lan senin silah. Allah boksçu olmuş oğlum sen. Boksçu, e, sen Skibidi tuvaletleri öldürmüyordun lan. Boksçu olmuş lan kamera kafa arkadaşlar. Aa, kafa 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 olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar sizden beklediğim bu videoya yüz, yüz like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Hadi bakalım gel arkadaşım gel şimdi sen. Arkadaşlar gel gel gel. Hadi gel V S. Korktun mu? V S gene.
Ve sen den ne, neden gidiyorsun? Neden gidiyorsun? Ve sen neden? Hadi arkadaşlar bu arkadaşım arkadaşlar günün sorusu yapacağım artık her gün. Arkadaşlar günün sorusu, hiç box videosu izlediniz mi? Yorumlara yazabilir misiniz? Hadi hadi. Hadi hala devam ediyoruz. Abi yedi artı nasıl ya? Tamam. Gel la. Gel. Gel hadi. Korktun mu? Tamam. Ne diyor? Sen yeniliyorsun bıktık bok gibi. Bok gibi mi? Onun box'un kısaltması bok. Nasıl kapatıyorlar bunu? Ne, ne diyor? Abi sen, sen nasıl giriyorsun? Gel la V S. Şimdi geldi. Bıkmış artık V S'de. Hadi lan. Ah. Break'ten yenileceğim oğlum. Bir bir rekten yenileceğim. Yenileceğim. Hmm. Hmm. Çok hızlıymış arkadaşlar, değil mi? Şimdi daha hızlı bakın şimdi. Gel la buraya. Arkadaşım da geldi şimdi. <coughs> Arkadaşlar öksürdüğüm için özür dilerim. Gel lan buraya. Gelsene. Recep. Recep gel. Gel lan V S. Hayır. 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 Çık. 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 Hayır. Kamera kafa. Kamera kafa Recep. Recep ne yaptın? Arkadaşlar Recep yanlışlıkla birisiyle kapışmaya gitti. Arkadaşlar. Hey bakalım izleyelim. Aa, nasıl bir? Bunlar neden duruyor? Aa, V S geldiler. Oğlum ne yapıyorsunuz siz lan? Çok çekişmeli. Çok dayanamıyorum. Çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Burası da boşmuş. Beni birisiyle kapışıyor birisi. Gelen gelsin lan. Gelen gelsin. Gelen gelsin. Sen gelmeyeceksin. Terbiyesiz. Lan gel. Yanlışlıkla birisiyle kapışacaktım lan. Bekleyecektim. Öylesine şakacı yaptım. Neyse V S atak gel lan buraya. Sen kimsin oğlum sen? Kimsin? Tipe bak ya, altı seviye bir de. Bir de altı, üç, dört, beş, iki, beş neyse. Hepsi birbirinden az, ne yapıyor bu? Kanka gel lan buraya. Aa! Lan ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bakın? İyi misin? Arkadaşlar benim, biz böyle kapışırız işte.
Ay iki dakikada ben enerji bitiriyorum yani. Neden böyleyim anlamadım hiçbir şey. Gel lan buraya şimdi. <coughs> Neden böyle anlamadım. Böyle durur. Gel bak. Neydi? Enerjim bitmek bitti. on bir oldu. Ben de şu an şu an canı azaldı arkadaş. Benim de canım azalıyor. Onun da canı azalıyor. Onun da canı azalıyor. Hadi bakalım. Ah! Hadi konuş lan. He he he. He, he, he. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ee... Aa! Ne yapıyor Allah aşkına arkadaşlar? Recep! Recep! <laughs> Recep bu senin için. Gel lan buraya, işim bitti. Oğlum ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Hı? Ölüyorum. Öldüm. Ne diyor? Zafer reset yap. Yeah, reset yapmayacağım. Ama bu kızı dövene kadar işini bitireceğim. Aa, Recep. Hmm. Oğlum ne oluyor lan? Aa, ha, ne oluyor? Ha? Ha? Havalara mı atıyorsun bunu? Ha? Yeniyorsun değil mi? Ha? Bir kere yendin ha? O da şöyle kalecisi. Aa! Yeter. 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 Yeter oğlum. Yeter, bıktım. Hayırdır abi? Hayırdır? Bir kere yenince böyle olmaz yani. Son kez bir daha yemen lazım beni. Ama yensin beni abi beni. Sonra ben bak beni ana bitiriyorum lan canını, ben benim de canım gidiyor. Benim de canım gidiyor ve kazanıyorum. Arkadaşlar kazanıyoruz. Victory. Victory arkadaşlar. Boksçu Zafer. Ve victory arkadaşlar. Arkadaşlar burada şöyle güçlendik. Uy. Hızımız arkadaşlar bir çoğaldı. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Görüşürüz. Bye bye.